Diktatörlüğe doğru, biraz tatlı diktatörlüğe doğru evrilen bir sistem, merkezileşen bir Rusya sistemi görüyoruz. Rus oligarklar doğuyorlar, büyüyorlar, zenginleşiyorlar ve balkondan düşerek, yüksekten düşerek ölmüyorlar. Böyle bir doğal bir şey yok, hayat akışı yok. Igor Sergun da genç yaşına rağmen çok enteresan bir şekilde odasında kalp krizinden öldüğü iddiasıyla ölü bulundu. Ama hiçbir şekilde umutlu değilim. Uzayacaktır.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Bilmeceleri sever misiniz?
Valla severiz.
Size şimdi birkaç isim okuyacağım. Sonrasında bu isimlerin ortak özelliğini söylemenizi rica edeceğim. Bakalım tanıdık gelecek mi?
Bu çok zor olmasın.
Bakalım. Leo Schulman, Vladislav Avayev, Ravil Maganov, Sergey Protosenya, Mikhail Watford, Vasily Melnikov. Hadi şimdilik bu kadar olsun. Ortak özellikleri ne sizce?
Ben de zor bir şey soracağını zannettim.
Nedir?
Bunlar balkondan düşen <laughs> Rus oligarklar.
Rus oligarklar. Hocam şimdi şakalı başladık, biraz eğlenceli başlayalım istedik ama teknik olarak bir durum var. Bu bir tespit artık, yani verileşmiş bir durum.
Hı hı.
Putin'le arası bozulan oligarkların büyük bir bölümü balkondan düşerek hayatını kaybediyor.
Evet.
Bu isimlerin birçoğu da işte Leo Schulman Gazprom şirketinin üst yöneticiydi ki Rus merkezli bir şirket biliyorsunuz. Yine Gazprom Bank'ın eski başkan yardımcısı Avayev'di.
Hı hı.
Lukoil'in yönetim kurulu başkanı Ravil Maganov.
Tabii.
Bunlar hepsi tabii ve birçok farklı açıdan ciddi asetlerle de endüstri, ekonomiyi etkileyen isimler bunlar.
Çok bunlar sadece Rus, ya dünyanın da büyük şirketleri. Hı hı. Hı hı.
Ciddi bir etki alanı olan isimler. Ama bunlar bir şekilde ne hikmetse balkondan düşerek ölüyor. Sizden bu meseleyi ve bu imzayı bir dinlemek isterim.
Hı hı. Bu bir FSB imzası. Yani artık net. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Rus oligarklar doğuyorlar, büyüyorlar, zenginleşiyorlar ve balkondan düşerek, yüksekten düşerek ölmüyorlar. Böyle bir doğal bir şey yok. Hayat akışı yok. Yani hepsinin yüksekten düşerek, işte balkondan düşmek, merdivenden kaymak gibi düşme temelli bir eylemle hayatlarını kaybetmeleri tabii normal değil. Yani bu bir imza. Şimdi öncelikle Rus sisteminin, Putin'in sisteminden bir bahsedelim. Bunlara Silovikiler yani denir, anlatacağım. Şimdi 98 yılında Vladimir Putin, Soğuk Savaş'ın o siyasi, negatif siyasi atmosferi, tam bir kriz anında, Sovyetler Birliği'nin akabinde Rusya böyle bir kriz anında olan Birinci Çeçen Savaşı'nı da kaybetmiş bir Rusya'da, her yönünden geri düşmüş bir Rusya'da 98 yılında iktidara geliyor. St. Petersburg kökenli bazı çevrelerin de desteğiyle kısa sürede 2. Çeçen Savaşı'nı başlatarak meşhur apartman patlamaları vardır.
Nedir hocam detayı?
Moskova'da sivil yerleşim yani sivil insanların yaşadığı bazı apartmanların temellerine çok büyük oranda patlayıcılar konularak kimin koyduğu bilinmiyor. Çeçenlerin yaptığı iddia edilse bile aslında çok ciddi derecede FSB tarafından organize edildiği çok yönelik çok ciddi iddialar. Ben de FSB'nin organize ettiğini düşünüyorum.
İkinci Çeçen Savaşı'nı başlatmak için neden yaratılıyor? Bakın sistem bu. Kendi insanlarını öldürecek kadar bir sistem. İkinci Çeçen Savaşı'nın kazanılması Rusya açısından, Putin'in siyasi açıdan, itibar açısından Rus halkı tarafından teveccüh görmesi ve Putin'in giderek diktatörlüğe doğru, biraz tatlı diktatörlüğe doğru evrilen bir sistem, merkezileşen bir Rusya sistemi görüyoruz. Bu sistemde de Yeltsin döneminden itibaren sistemde, Rus devlet yönetiminde hakim olmaya başlayan, genellikle de eski istihbarat servisi çalışanı ya da güvenlik bürokrasisi çalışanı ve çeşitli zengin çevrelerle, yani zengin iş adamlarıyla da eklemlenmiş Putin'in etrafında bir güç halkası. Bunlara da Silovikiler deniyor.
Вы подписали этот договор? Да. Олег Владимирович подписал? М? Что, я не вижу вашей подписи. Идите сюда, подпишите. Идите ко мне.
Rusya'daki sistemi yönetenler bunlar. Şimdi bu adamlar da o sistemin bir parçasıydı. Bu sistemin parçası olan bu insanların balkondan düşmesinin en önemli nedeninin Ukrayna-Rusya savaşına yeterince destek vermemeleri. Putin'in ve çevresinin başlattığı bu savaşa muhalif bazı söylemlerde bulunmaları, belki de maddi açıdan da kontrol ettikleri paradan vermemeleri.
Bekledikleri desteği vermemeleri.
Çünkü savaş maliyet demektir. Bu adamlar çok ciddi paraları kontrol ediyorlar. Bunlar sistem sayesinde zengin olmuş adamlar. Putin bunlardan para istiyor. Ya bunlara açık kaynaklara yansıyan bilgi yok ama bu muhtemelen böyledir. Vermeyince başlarına bu tür işler geliyor diye. Savaşın finansmanı lazım çünkü. Sistem böyle. Sistem böyle. Ukrayna-Rusya savaşının yarattığı atmosfer, gelinen noktada Rusya'nın <coughs> Ukrayna'ya karşı askeri açıdan zorlanması, dolayısıyla maliyetlerin artmaya başlaması, çok büyük bütçeleri, paraları kontrol eden bu şahısların da bu savaşın finansmanına belki destek verme konusunda yeterince isteksiz davranmalarının sonucu. Bu ne imza? Geride kalanlara mesaj.
Yani aslında bir tehdit gibi değerlendirebiliriz.
Başınıza bu iş gelir. Tabii yani şimdi bu mümkün mü? Bu kadar 7-8 tane çok ciddi derecede dünyanın zenginler listesinde yer alan adamların hepsinin ayağının kayması, balkondan düşmesi, yok pencereden bilmem başına bir iş gelmesi normal mi?
Normal değil.
Zaten şüphelenilmesin diye bir kaygı yok ki. Zaten amaç o. Yani hayır, mesaj vermek geride kalanlara.
Umurunda değil yani. Tabii. Hayır, böyle demokratik bir sürecin sarsılması vesaire umurunda değil.
Yani
Tek amacı kalanlara bir mesaj vermek olan.
kalanlar işte ya benim sistemime, bu savaşa ya da bu mevcut sisteme destek verdiğiniz sürece sizin varlığınız var. Yoksa yoksunuz.
Kasım 2022 tarihli bir açıklaması var Putin'in. Diyor ki ben, biz ve bizimle birlikte olanlar her türlü bedeli ödemeye hazır.
Hazır değilse de hazır olmalı diyor. Aslında bu da Mesaj olarak değerlendirilebilecek bir şey.
Tamam işte aynen o da.
Hocam bir de burada Gazprom
Mesajı almayanlar da balkondan düşüyor.
düşüyor. Bir de Gazprom detayı var. Şimdi Gazprom büyük bir şirket. Rusya merkezli.
Lukoil, Gazprom.
Lukoil de öyle.
Hı.
Ya bu büyük şirketlerin tamamına yakını bir mercek altında, bir gözetim altında Putin üzerinde.
Tamam, evet.
Herhangi bir olumsuz tavırda ya da bir reddetme halinde direkt olarak cezalandırmalar bu şekilde mi oluyor? Yoksa öncesinde bir uyarı, başka bir yöntemler kullanılmış mıdır?
Yani tabii vardır uyarılar. Vardır uyarılar, eminim vardır. Ama uyarıların karşı pozisyon alamayan veya pozisyon almakta isteksiz davrananların da başına bu tür şeylerin gelme ihtimali yüksek. Şimdi Putin'in sisteminde bir de Rus istihbarat servisleriyle oluşturulan bir dengeden bahsedilmekte. Özellikle batılı kaynaklarda. Şimdi Rus istihbarat sisteminde Rus askeri istihbaratı GRU, Rus dış istihbaratı SVR, Rus iç istihbaratı FSB. Sen de öğrendin artık.
Evet.
<laughs> Zaten değil mi? Konuşa konuşa.
İçimden sayıyorum.
Evet. Putin'in sisteminde bu üç istihbarat servisinin birbirlerini dengeleyecek şekilde kurgulandığı söyleniyor.
Kurgulandı.
Yani sistem içerisinde FSB'nin ön plana çıkması ya da GRU'nun ön plana çıkması ya da SVR'nin ön plana çıkması istenmiyor.
Nasıl dengeleme hocam?
Birisi ön plana çıktığı zaman diğerisi de dengeleniyor. Birisi ön plana çıkarsa belki Putin iktidarına alternatif bir isim olacak.
Niye tek bir şey altında bir toplamıyor peki?
Bu işte yani bu birbirlerini dengelesinler diye hiçbirini istihbarat servisinin yani gücün, alttaki gücün kendisine tehlike oluşturmayacak şekilde yayılması, birisi güçlendiği zaman da diğerisiyle dengelenmesi.
Начать переговорный процесс?
Нет, я
Или признавать суверенитет их республики?
поддержу
Говорите, говорите, говорите прямо.
предложение о признании.
Поддержу или поддерживаю. Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение о, да, так и говорю, да.
Так и скажите, так, да или нет.
Mesela bir başka örnek. 2014 yılında 1. Ukrayna Savaşı'nda çok büyük bir başarı gösteren Rus askeri istihbaratı GRU ve onun başındaki Igor Sergun çok popüler bir figür haline gelmişti başarısından dolayı. 1. Ukrayna Savaşı'nda 1. 2014'teki müdahalede Rus ordusu ve Rus istihbaratı başarılı oldu. Bunun arka planında da Igor Sergun'un ana <coughs> mimar olduğu, Rus kamuoyunda da teveccüh gördüğü anlaşıldı.
Alaka gördü.
Igor Sergun da genç yaşına rağmen çok enteresan bir şekilde odasında kalp krizinden öldüğü iddiasıyla ölü bulundu. Çünkü GRU sistemde yükselmişti işte. Çünkü o zaman bir alternatif oluşuyor kamuoyunda.
Putin'e dokunan yanar diyebiliyor muyuz? Ya da dokunmaya çalışan.
Yani işte bu diktatörlüğe doğru evrilen sistemlerde böyle. Yani bu etraftaki halka çıkar halkası, işte bu çıkar halkasında birilerinin ön plana çıkmasını istemeyen bir sistem.
Ve birbirlerini birbirleriyle dengeleyen, kurgulayan ve artık 1998'den beri Rusya gibi bir devletin başında olan artık kurt. Zaten hani bir istihbarat geçmişi var. Zaten tecrübeli birisi bu işleri organize etmekte, insan yönetmekte. Bir de artık yani dünyanın da önemli liderlerinden biri haline gelmiş. Bu sistemi işte bu yani tecrübesiyle kurt özelliğiyle de kontrol eden bir Putin, ama ne oldu? Ukrayna Savaşı'nda birazcık karizması çizilen, itibarı çizilen, itibarı zedelenen bir Putin.
Figürlerden biri oldu. Hocam, madem dediğiniz Ukrayna-Rusya savaşı Putin'e böyle bir etki oluşturdu. Sizden bir son durumu dinlemek isterim. Rusya-Ukrayna savaşında mevcut durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Savaşın bitme ihtimali ufukta gözüküyor mu yoksa uzunca bir süre devam edecek mi?
Şimdi başlangıçta Kiev'in alınmasıyla Zelenski hükümetinin düşürülmesini hedefleyen Rusya'nın şu anda Donbas bölgesinde sıkıştığı askeri açıdan Donbas bölgesini almaya razı, Kırım'ı korumaya razı. Yani başlangıçta tamamen Ukrayna'yı yutmaya hedefleyen bir askeri operasyondan gelinen nokta bu. Ukrayna tarafına çok ciddi derecede Batı'nın askeri açıdan ve istihbari açıdan desteği var. Bunun karşısında zorlanan askeri açıdan bir Putin iktidarı, Rus ordusu, Rus istihbarat yapısı var. Savaş Donbas bölgesine sıkışmış, birazcık kör dövüşü haline gelmiş. Karşılıklı olarak vahşi görüntülerinde yaşandığı dar alana sıkışmış bir çatışma süreci. Bu çatışma sürecinin uzamasını isteyen, özellikle de Putin'in Anglo-Saksonlar diye kavramsallaştırdığı Amerika ve İngiltere.
Amerika, İngiltere gibi ülkeler.
Bu savaştan ekonomik olarak en çok zarar gören bir Almanya doğalgaz kriziyle beraber, ama genel olarak NATO sistematiğinin istihbari açıdan ve askeri yardım açısından Ukrayna'ya, Zelenski hükümetine çok ciddi desteği var. Bunun sonucunda uzayan bir savaş, uzayan bir savaş Putin iktidarının yıpranması, Rusya'nın yıpranması anlamına geliyor. Bu da özellikle Putin'in, tekrar söylüyorum, Anglo-Saksonlar olarak tanımladığı İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarına da doğrudan katkı sağlıyor.
Tamam.
Savaşın kısa sürede biteceğine dair hiçbir şekilde iyimser değilim. Çok basit bir, bizim eminim izleyicilerimiz de bence bunu söyleyeceklerdir.
Evet.
Bu ama Türkiye açısından bakarsak Türkiye burada aktif tarafsızlık politikası izlemekte. Bence doğru bir şey. İki ülke arasında savaşın bitmesi bizim bir kere Türkiye açısından bizim lehimize bir durum. İki ülkeyle de iyi ilişkilerimiz var. Genel olarak dünyanın seyri açısından da ve insanlık adına da iyi bir durum. Ama hiçbir şekilde umutlu değilim. Uzayacaktır.
Uzayacak diyorsun.
Baharda beklenen büyük bir Rus saldırısı var. Belki yapabilecek kapasitesi var mı? O da tartışmalı. Savaş uzayacak.
Uzayacak.
Daha uzayacak.
Peki hocam, teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Rica ederim. Yok, sağ ol.
Ben de zor bir şey soracağını zannettim.
Nedir?
Bunlar balkondan düşen <laughs> Rus oligarklar.
Rus oligarklar. Hocam şimdi şakalı başladık, biraz eğlenceli başlayalım istedik ama teknik olarak bir durum var. Bu bir tespit artık, yani verileşmiş bir durum.
Hı hı.
Putin'le